Cümleten selamun aleyküm büyüklerim, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin Güldağ. Yeni bir videoyla sizlerleyim arkadaşlar. Arkadaşlar davara güttüm geldim. Şimdi bal süzüyoruz. Bal süzme videosu çekeceğim arkadaşlar size. Nasıl süzülür belki ilk görüyorsunuzdur, belki görmemişsinizdir. Görmeyen arkadaşlar da vardır. Yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Babamla annem de yayladan geldi. Ben de davarı güttüm geldim. Güzel bir video olur umarım inşallah arkadaşlar. Ballar süzeceğiz. Nasıl süzülür göstereceğim ben size. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar aşağıdan. Abone olmayanlar olursa sevinirim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Beğeni az geliyor. Beğenirseniz bir zahmet destek olursanız sağ olun, hepinizden destek oluyorsunuz. Hadi bakalım beğenip ondan sonra izlemeye, seyirlemeye başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler diliyorum hepinize. Teşekkür ederim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Hoş geldiniz ha.
Sağ ol, sağ ol. Sen hoş geldin.
Bal mı süzersiniz?
Bugün bal sürmeye geldik oğlum ya.
He.
Bal.
Şöyle göster bakayım ne süzülür. Bu yarım şeyleri süzüyor arkadaşlar. Yarım doldurmadıklarını arının. Şöyle boş olanları.
Oğlum arının doldurmadıkları boş çıtalar süzüyoruz işte. Dolular da satıyoruz. İşte baksana. İki çilek dolu, bal dolu yani.
Yeter.
Sırlanmamış.
Hiç üstünü kapak yapmamış değil mi? Öyle anlatalım artık.
Kapak değil, sır derler bunu oğlum şöyle.
İşte şöyle kapatmamış. Onu açacağız üstünü.
Bu sırlarını darak deriz biz buna. Şöyle darak deriz biz bunu, bunlarla sırlarını alıyoruz bakın. Şöyle.
Bal çıksın diye değil mi?
Ondan sonra makineye koyduk mu balı kendi çıkarıyor. Bak.
Oldu.
Görüyorsunuz değil mi? Bak.
Yeter mi baba?
Dur oğlum bakayım.
Makine de bu arkadaşlar. Yusuf çeviriyor. Bakın. Bal süzme makinesi bu. Kuş gibi kalmış çıtalar içini boşalmış.
Bunları şey yapalım.
Balları çıkmış içinden deliklerden. Birazdan da göstereceğim.
Katalım bunları.
Zaten
Bunları temizlerini arılara koyuyoruz arkadaş. Tekrar. Şu beyazlarını.
bomboş kalmış içinde ballar.
Dur oğlum.
Tek mumu kalmış arkadaşlar. İçinde de bal var bakın, süzme bal.
Bunları tekrar temizlerini, iyilerini arıya koyabiliriz Hüseyin.
Anlamam abi nereden. Bak.
Ben arıdan anlamam canım.
Bak işte.
Bunları arılara gene vururuz. Manavgata arıları götürdüğümüzde belki püremden bal yapar yine.
Püremden.
Tabii canım püremden.
Pürem bal olur o ayrı.
İnşallah yaparsa.
4 çıta alıyor arkadaşlar. Makine 4 çıtayla.
Birazdan da göstereyim.
Baba kayıp boşaltalım.
Dur oğlum boşaltacağız.
Açayım ben.
Dur ellemesin.
Dur oğlum sen elleme.
Açayım abi Muray.
Aç oğlum da yavaşça aka dursun.
Çeşmemizi açacağız arkadaşlar. Bal çeşmemizi. Ya bismillah. Süzgeçten geçiriyoruz böyle. Şimdi içine akacak yavaşça. Bak oradan temiz halden çıkıyor bembeyaz. Az daha aksın şöyle.
Sen kapat, çok doldurma oğlum.
Kaşığı karşına.
Dur elleme kendi aksın. Bak şunlar gene makinenin içine koyalım. Süzülecek vaziyette.
Koy bakayım baba.
Ben koyansınız hatta.
Şöyle koyacağız dur. Bak. Yeniliği karşılıklı karşılıklı koyacağız. Ağırın karşısına, yeniliği yeniliğin karşısına.
Evet.
Güzel. Kapağını kapatalım. Ondan sonra yavaşça çevirelim. Çevir oğlum yavaşça.
Çeviririz bakayım.
Yavaş yavaş çevir.
Sandalyeyi de koymuşsun. Yetişmiyor mu boyu?
Yetişiyorum da koydum ya.
Yusuf nasıl ballarımız bir?
Yağmur çiser gibi arkadaşlar. Saca vuruyor şimdi ballar.
İyi. Sonra boşalmış.
Büyük Yusuf da var tabi.
Ballar nereni bir konuşuyor bakayım.
Yaylanın.
Ne hangi yaylanın?
Kesecek yaylası.
Ha, tek nerenin oğlum?
Kayıtta var hayatta.
Bura bizim öte ev arkadaşlar. Daha ötede. Burayı bal süzmek için kullanıyoruz. Bal mal süzüyoruz burada artık.
Sana bir daha açacağız mı şeyi boşalmış?
Arının sırrını böyle alıyoruz arkadaşlar. Balın sırrını almadık mı?
Öbür günler yarım dolu değil mi? Bak, öbür boş şeyler yarım içine kadar dolu. Yarısına kadar.
Oğlum işte.
Doldurmamış harita.
Abi doldurmayanları süzüyoruz böyle. Yarım olanları, eksik olanları, sırlamayanları. Görüyorsun işte bak. Yarım ballı.
Evet.
Bunları süzeceğiz Allah izin verirse süzme bal olarak satacağız. Bak şöyle elimize darakla yüzünün sırrını alacağız yani böyle.
Bu akmış arkadaşlar bakın.
Yusuf yavaş yavaş çevir oğlum.
Tertemiz. Ona arının peteğin şeyleri hızlı çoğulunda vuruyor. Onu süzüyoruz artık elekte.
Yeter oğlum Yusuf dur kardeşim çevir.
Yavaş.
Yeter Yusuf. Şey fazla doldurma oğlum.
Tamam.
Kapadı.
Azıcık dur. Azıcık frenleyelim de yavaş dursun.
Frenleme kendi yavaş yapsın. Açman da kızı yavaşlasın elini yap.
Böyle dönüyor arkadaşlar bak. Şöyle gösterelim.
Işığı yakılırsa deniz faydası var.
Görünür görünür. Yok hiç faydası yok, kapatır. Bunu döndürdük sıra arkadaşlar, dönüyor o. Onun etkisiyle hızıyla ballar boşalır. Saca vurur kenarlarına. Elin ilan sokmayı sokuyor.
Ay.
Bir kaşık getir gel daha önce.
Akıyor akıyor. Şimdi bunların öbür tarafını çevireceğiz. Öbür tarafı boşalacak. Bak buralar bal. Buralar bomboş kaldı bak. İçlerinden görünüyor. Şimdi şuralarını bu tarafa çevireceğiz. O taraflar da boşalacak. Çıkarıp poşete atacağız. Bakın buraları öylece bak.
Şu siyahlıklar polen arkadaşlar bakın.
Şunlar
Yanlış anlamayın.
polen de
Ver oğlum şunu şuna bak.
polenliymiş bayağı maşallah.
Polenli balımız da çok.
Tamam, kapağı ver.
Yavaşça çevir oğlum.
Çeviririz bakayım dur. Yağmur yağar gibi ses geliyor arkadaşlar. Ballar boşalıyor bak kenarlarında. Parlıyor bakın. Bakın kenarlarına vuruyor hızıyla. Yapış yapış kenarlarına vuruyor. Oradan aşağı dibine akıyor. Şakır şakır ses geliyor şimdi. Orada duyulmaz da.
Sen yapadın baba.
Tamam oğlum. Arkadaşlar hakiki doğal yayla balları. Konya Bozkır Sorkun Keklicek yayla balı.
O şey şunları süzmeyelim oğlum, belki keser meseriz bak.
Doğru onlar bayağı ya.
Bunlar da bayağı bak sırlı yani, bunları süzmeyelim de şöyle koyalım, bunları keseriz diyenlere. Yeter, fazla doldurma da. Patlar matlar, ondan sonra kopan içine gider.
Temizce yapalım.
Kendi aklına hemen. Kendi aklına. Fazla kurcalama, kendi aklına. Yusuf yeter oğlum, sen de fazla.
Tamam mı Yusuf, oldum.
Dur ağırlaşsın bu.
Üçer dörder dakika çeviriyoruz arkadaşlar. Bir bir yanına bir bir yanına.
Yemek ister arkadaşlar.
Yoruldun mu Yusuf?
Dur oğlum, bunu kenara koyalım şöyle. Dur oğlum.
Yepyeni almış arkadaşlar. Bir çıtası var, tamam mumuyla. Ballar içinde bak. Parlıyor.
Görünüyor.
Fazla değil. Çıtalar çıkaran da görmüş.
Oh, şimdi ne güzel olur.
Bakın arkadaşlar şuralarında polenler var bunun. Bakın polen var içlerinde. Sarı sarı. Onlar çıkmıyor içinde. Bak turuncu turuncu polenler var. Bunlar polen. Bunlar neyi faydalı eder o?
Oğlum dağın bütün çiçeklerinden Allah'ın hikmeti arılar işte polen yapıyor.
Şunu da katalım.
Ondan mı atacağız?
Boş bu boş.
Oh. Açalım bir daha Hüseyin abi.
Ballar işte arkadaşlar bakın iyice.
Bunları koyalım oğlum ben. Bismillah. Fazla değil de. Yavaş yavaş çevir. İçindeki şey de kırılmasın onlar.
Hadi.
Kaç kovan var lan?
Var oğlum da herhalde.
Baba.
8-10 hanay var da herhalde.
Baba herhalde siyah vallahi acı oluyor.
Siyah bal acı olmaz oğlum. Polenli olur o da ondan acı olur onlar. Polenleri biraz acı olur ya. Bilmeyen adam.
Ha.
Bazı adam polenli bal alıyor. İçi biraz polen oluyor, az acı. Bal acı olur diyor. Halbuki bal acı olur mu? Polen o. Balın içinde polen olur onu. Poleni yiyor balın içinde.
Vallahi acı biber mi atıyorsun da?
Siyah ballar diyor, acı olur diyor ya. Arkadaşlar balları aracıdan değil arıcıdan alacaksınız. Hiç olmazsa nereden aldığınızı bileceksiniz. Aracı adam hesabına nereden gelirse oradan alır. Müşteriyi buldum oraya satar. Ama arıcı adam müşterisine tabi satmak ister. Hakiki ballardan.
Öbür taraflarını çeviriyoruz arkadaşlar. 3-4 dakika orayı, 3-4 dakika orayı ayarlayız.
Yusuf bu kadar benden gör.
Tamam. Tamam.
Yavaş çevir oğlum, fazla çevirme. Dur. Dur o. Yusuf ona koyabilir misin ona dayı? Yusuf onu
Getirirsin koy.
yanaştır dibine. İçine şey akmasın. Güzelce koy. Bal akmasın. Akıyor bak.
Hüseyin abi şey bir aç da.
Şurada kenara koyalım.
Onu üstüne örtün güzelce kenara koy. Yusuf.
Şöyle şu öte geç. Ben çevireyim.
Doldurmadan kapalı.
Fazla doldurma oğlum. Yusuf.
Tamam baba.
Tamam oğlum. Çok güzel doldurma. Şurayı yap.
Tamam.
Aç kenara bir. Oradan bir. Arılar halen canlı ya. Şey.
Ne?
Arılar halen canlı.
İçinde kalmış.
İçinde kalmışlar oğlum ya.
Ben de bu sene çok soktu abi.
Çok soktular. Sana bir şey yapmaz Yusuf abi.
Ama geçen sene alerji oldu.
Alerji Hüseyin abin oluyor oğlum, sen olmuyor. Hüseyin abin de yırttı gayet.
Geçen sene kafamdan soktuğumda olmuştum ya.
İğnenin faydası oluyor herhalde Hüseyin abine canım. Fayda etmeye başladı.
Poşet aç. Aç. Sen açsana.
Ne?
Açsana sen.
Yusuf poşetlerini de açma.
He?
Yusuf dayına eziyet etme oğlum. Bunları sonra koy Yusuf. Öteki dolmuş mu yanında?
Bir tane eksik.
Koy onun bir tanesini. Güzelce.
Güzelce.
Koy ha. Onlar da ona. Tamam. Şuraya koy. Yusuf onu da koy oğlum ona.
Bir tane daha açın. Tamam.
Götür.
Kapat oğlum. Yusuf, Hüseyin tamam. Al şunları koy.
Tamam, uzat.
Şöyle. Ha. Dur oğlum. Birini koysun. Dur. Dur bunun arkasına git. Almamışlar.
Ayarlıydı.
Evet tut oğlum.
Yavaş yavaş. Evet arkadaşlar. Biraz esmer ama içi öylece polen bakın. Öylece polen. Çoğu arar bulamaz işte bu balı. Arkadaşlar. Çevir, yavaş çevir oğlum.
Çıkmıyor baba.
Ha?
Sıcak değil, çıkmıyor. Sen bir çevirsin.
Oğlum hakiki doğal bal işte bu bak.
Hüseyin abi annem var.
Şu polen
Bak bak şöyle bak. Göster. Güneşe doğru bir tut. Öylece polen bak. Görünüyor mu bak ben?
görünüyor bak, şu çizgiler öylece polen. Karaba arkadaşlar.
Annem koysun çayı.
Koysun.
Dayan oğlum. He.
Görünüyor. Hep polen.
Anne! Koy!
Sağlığa ne faydası var ha bunun?
Oğlum sağlığa ne faydası olmaz lan bunun dağların bütün bin bir çeşit çiçeklerden toplar işte polen bunlar. Çiçeklerin gözelerinden topluyor arı. Şifa bunlar, şifa. Şifa kaynağı bunlar.
İçindeki mumun parçalar arkadaşlar. İçindekiler. Onlar süzüyoruz. Şırlak bir şekilde içeri altına akıyor. Burada da var bakın. Temiz bir şekilde
Bu Yusuf abi de çevirelim çayını.
köpük var işte. O köpüklerini sıyıracağız. Donduruyorum abi köpükler. Balı dondur diyorum.
Oğlum bunları tabi balı esas işte balı onlar donduruyor yani.
İyi olduğuna.
Bal dinlenmeye alınacak biraz.
Bal iyi olduğuna donuyor. Süzme bal bu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Böyle boşaltacağız artık biz bunu. Büyük kofayı aldım. İçi bal dolu bunun kazanın. Bayağı azaldı. Bunu boşaltalım. Hızlı bir şekilde bayağı azaldı zaten. Şunlar hep süzdük. Şunlar da bizim çıtalar, araya koyacağımız çıtalar bakın. Bu da yapılı kaldı. Burada duruyor bunlar. Şunlar da mumun üstüne aldıklarımız. Bunlar da süzeceğiz. Bunlar da atmayacağız öyle gördüğünüz gibi. Hepsinin bir yeri var. Değil mi?
Bunların şuraya bal olup tabii.
Balıkçı.
Evet.
Videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bir şey diyeceğim ama.
Sağ olun arkadaşlar. Cümleten Allah razı olsun. Beğenmeyi unutmayın. Benim oğlan kanalına da abone olmayı unutmayın. Bütün Müslüman aleminin koronadan dolayı hastalarımıza şifa versin. Ölenlere Allah rahmet eylesin.
Amin.
Sağ olun, Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın.
Haydi bakayım. Evet arkadaşlar, haydi bakayım. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı, paylaşmayı. Haydi görüşürüz bir sonraki videoda.